Hatay'da Habibi Neccar Dağı'nın eteğinde yer alan Maymunlar Mağarası içerisindeki devasa sarkıtla merak uyandırırken yer altına inen tünelleriyle keşfedilmeyi bekliyor. Antakya ilçesi Habibi Neccar Dağı eteklerinde yer alan ve Maymunlar Mağarası ismi verilen mağara içerisindeki sarkıtlarla biliniyor. Maymunlar Mağarası'nın orta kısmında bulunan sarkıt görenlerde merak uyandırırken mağaranın dağın derinliklerine kadar indiği düşünülüyor. Keşif için bölgeye gelen vatandaşlardan beğenilen Maymunlar Mağarası görenlerde ilgi uyandırdı.
Hatay Antakya'ya bağlı burası Maymunlar Mağarası. Ben buraya sık sık gelirim. Ben doğa gezginiyim. Turizme kazandırılması lazım buranın.
Nasıl bir görüntüsü var peki?
Çok güzel bir görüntüsü var. Evet, burada bir sarkık var. Çok güzel bir işlemeler var. Doğal oluşum. Yani söylentilere göre damlaya damlaya oluyor bunlar, bu sarıklar.
Binlerce yıl.
Binlerce yıl. Çok güzel bir görüntüsü var.
Muazzam bir görüntü.
Herkesin görmesini isterim. Evet, turizme kazandırılması lazım buranın. Herkes gelsin görsün. İçeri aşağıya doğru gidiyor. Bu tarafta da var. Çok güzel böyle delik delikler var. Küçük küçük mağaralar var içeride.
Mükemmel bir görünüm. Mesela biz keşifçiyiz, gezmeyi severiz biz. Yani keşfetmeyi severiz. Buraları keşfettik.
Nasıl buldunuz peki?
Mükemmel bulduk. Böyle doğa harikası. Herkesin gelmesini, görmesini istiyoruz. Ama bir şartla buraları gelip kirletmesinler.